C H P'den DEM Partili Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasına sert tepki. Özgür Özel ve İmamoğlu'ndan peş peşe açıklamalar geldi. Detaylara geçmeden önce videoyu beğenelim ki daha fazla kişiye erişsin. C H P lideri Özgür Özel, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasına tepki gösterdi. Özel, "Yaşananlar henüz iki ay önce tecelli etmiş Hakkari halkının iradesini yok saymaktır." Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Özel şunları söyledi. Hakkari Belediyesi'ne sabah saatlerinde bir operasyon yapılarak belediye başkanının gözaltına alınmasını ve on yıl önce başlamış ve halen süren bir davası gerekçe gösterilerek kayyum atanmış olmasını reddediyoruz. Yaşananlar henüz iki ay önce tecelli etmiş Hakkari halkının iradesini yok saymaktır. Kayyum görevlendirmesi geri çekilmelidir. Demokrasinin ve halk iradesinin yanında kayyum anlayışının karşısındayız dedi. Akabinde kameralar karşısına geçen İmamoğlu şöyle konuştu.
Evet, ne yazık ki bugün e, aldığımız yine e, kayyum haberiyle ilgili süreci takip ediyoruz. Öncelikle e, kayyum sürecinde e, bu tür ortamların olgunlaşmasında ya da oluşmasındaki e, yöntem ve metotlar insanların demokrasi olan inancını kırıyor. Bu kapsamda e, tabii e, iki bin on dört yılında başlayan ama hala henüz sonuçlanmamış bir davanın E, gerekçe gösterilerek yapılmış bir, alınmış bir karar var. Bir başka boyutu var. Yani bu tür görevden almalar olsa dahi e, kanun gereği orada bir meclis var ve o meclis e, başkan vekilini seçer ve yoluna yürür. Ama e, insanların özellikle güvenini ve e, inancını kıran şey e, bir, bir kayyum atama süreci, iki, bu süreçten sonra e, meclisin de yok sayılması süreci. E, tabii bu tür ortamlarda dediğim gibi kayyum denen garabete başından beri karşı olan birisiyim ve e, bu konunun gerçekten yerel demokrasiyi çok yaraladığını, insanların e, oy kullanırken nasıl ona sahip çıktığını bilen birisi olarak E, demokrasiyle olan bağını kopardığını düşünüyorum. Bu yönde karar alıcıların, yargıyı, hukuku e, uygulayan insanların çok hassas olmalarını diliyorum. E, yargı sürecini de e, yakından takip ediyorum. E, ola e, sürece göre tekrar kamuoyuna mutlak fikirlerimi de paylaşacağım. E, üzüntü verici her koşulda e, dediğim gibi kayyum e, meselesi bu milletin zihninden uzaklaşmalı. Hukukun ve kanunun en doğru şekliyle uygulanmasını diliyorum.